Bugün 19 Kasım 2013
Sahil Güvenlik Grup Komutanlığı'na bağlı ekipler, Çanakkale Boğazı çıkışındaki Bababurun, Bozcaada, Gökçeada, Enes hattının iç kısımlarında trol çeken balıkçıları takibe aldı.
G3.1'ine ilerlemekte.
Operasyon düzenleyen ekipler baskınlar sonucunda trol avcılığına yasak olan sahada avlanan 7 trol teknesinde 16 kişiyi yakaladı.
Temaslı kontrol için bölgeye intikal etmek.
Bir şeyler atıyorlar efendim.
60 knot.
Ağını aşağı doğru atıyor.
Kayıttasın.
Evet.
Nasıl bir ağ atıyor onlar?
Bu kişiler hakkında yasa dışı avcılık yapmak ve ağ donanımını atarak denizi kirletmek suçlarından toplam 106 bin lira idari para cezası kesildi.
Çıkışı.
Sahil Güvenlik Çanakkale Grup Komutanlığı, sahil güvenlik botu, helikopter, uçak ve seyyar radar kullanarak 7 gün 24 saat yasa dışı trol avcılığıyla mücadele ediyor.
Kayıttayız.
Kapılar gözüküyor efendim.
Evet. Evet. Mevkisini de atalım.
Anlaşıldı.
Sahil Güvenlik Alo 158 ihbar hattına yasa dışı su ürünleri avcılığı ile ilgili gelen tüm ihbarlar hızlı bir şekilde değerlendiriliyor.
Ağları şu an. Kapı şeye girdi efendim şu an suda.
Kapı nerede?
Suda şu an. Suya girdi.
Kapılar suya girdi. Evet. Mevkisini atalım.
Biraz daha şu kısa çekim atıyorum efendim şimdi.